Merhabalar arkadaşlar. yedinci sınıf Arapça ders kitabımızın sayfa elli birdeki alıştırmasıyla dersimize devam ediyoruz. Et-tesavvuk alışveriş. İstemi' dinle. İlel kelimati taliye. Gelen kelimeleri dinle. Sümme sonra üktübha. Sonra onları yaz. Fil feragatil münasibe. Uygun boşluklara o kelimeleri yaz. Kema fil misal. Örnekte olduğu gibi. Burada bir ses dosyası var. Önce ses dosyasındaki kelimeleri dinlememizi ve ardından uygun boşluklara bu kelimeleri yazmamızı istiyor. Biz bu sesleri dinlemeden görsellerden yola çıkarak boşluklara uygun kelimeleri yazacağız. Örneğimizi inceleyelim. Ekmek görselinin altına hobz yani ekmek yazılmış. İkinci görselimiz şay. Arapçada çay bu şekilde yazılıyor. Diğer görselimiz sükker yani şeker. Un yazacağım şimdi. Arapçada dakik. Süt yazmamızı istiyor bizden. Halib yani süt demek. Şukulata yani çikolata. Asel yani bal. Cübün peynir. Beyd yumurta. Zeytun yani zeytin. Arapçada bu şekilde yazılıyor. Asir meyve suyu. Ice cream dondurma. Alıştırmamız bu şekilde. Diğer alıştırmamıza geçiyorum. Et-tesavvuk alışveriş. Ecip cevap ver. Anil esileti taliye. Gelen sorulara cevap ver. Hasebe suveri. Fotoğraflara göre gelen sorulara cevap ver. Kema fil misal. Örnekte olduğu gibi. Sümme sonra ikra oku. El esilete soruları oku. Vel evcibete cevapları oku.
Bize burada bazı sorular vermiş. Önce bu soruları resme göre cevaplamamızı istiyor. Ardından da soru cevap şeklinde okumamızı istiyor. Örneğimizi inceleyelim. Bikem kaça, el halib süt kaça, el halib cevap olarak parantez içinde üç rakamını vermiş. Bunun yazılışını bizden istiyor. Biselasi leyrat, yani üç lira. Süt üç liraymış. Biz de örnekten yola çıkarak aynı şekilde yapacağız. Bikem asir, yani meyve suyu kaç lira? Kaça? El asir meyve suyu, parantez içinde dört rakamını vermiş. Bunun yazılışını bizden istiyor. Bi erba'i leyrat. Buraya bi erba'i yazacağım. Yani dört lira. Bikem sükker, yani şeker kaça? E, sükker, şeker parantez içinde beş rakamını vermiş bize. Bunun yazılışını istiyor. Bi hamsi leyrat. Bi hamsi leyrat. Şeker beş lira. Bikem kaça? Ulbetül beyt. Yumurtanın kolisi, paketi kaça? Ulbetül beyt. Yumurtanın paketi, yani kolisi on liraymış. Parantez içinde on rakamını vermiş. Bunun yazılışını istiyor bizden. Bir aşrı leyrat. Bu şekilde yazdım. Bikem şukulata. Çikolata kaça? Şukulata, çikolata altı liraymış. Parantez içinde altı rakamını vermiş bize. Bisitteti leyrat yazacağız. Bikem ice cream, dondurma kaça? Ice cream, dondurma yedi liraymış. Biseb'ati leyrat yazacağız. Biseb'ati leyrat. Alıştırmamız bu şekilde. Bir dahaki derste görüşmek üzere.